Tek bir akşamın hayatımı tamamen değiştireceğini asla hayal edemezdim. Bu benim sıradan akşamımdı ama her şey altüst oldu. Merhaba, benim adım Elif, 24 yaşındayım. Küçük bir Ege kasabasında büyüdüm. Hayatım sakin, sıradan ve güven doluydu. Dedemle geçirdiğim zamanlar benim için her şey demekti. Onun evinde, deniz kokusuyla karışan eski kitapların arasında huzur bulurdum. O akşam, ailem şehir dışına gitmişti ve ben dedemle birkaç gün geçirmek üzere kalmıştım. Sadece basit bir akşam yemeği, ardından birlikte film izlemek planlarımızdı, tıpkı daha önceki yüzlerce kez olduğu gibi. Ama o gece alışılmışın çok ötesinde bir şey yaşanacaktı. Sessizliğin içinde bir anda her şey değişti. Dedemin gözleri bana farklı bakmaya başladı, tanıdığım o sıcak adam yerine bambaşka biri vardı karşımda. O an, içimde bir şeyler kırılmaya başladı ama ne olduğunu ben bile anlamıyordum. Rahat koltuğunda yan yana otururken, ellerimiz istemsizce birbirine değdi ve zaman sanki durdu. O küçük dokunuş, bedenimde fırtınalar kopardı. Kalbim öyle hızlı atıyordu ki, neler olduğunu anlamaya çalışırken boğazım düğümlendi, nefesim kesildi. Geri çekilmek istedim ama yapamadım. Dedemin bakışları, daha önce hiç görmediğim bir derinlikteydi. İçinde kelimelerle ifade edilemeyen bir soru vardı. O an, sessizlik dayanılmaz bir ağırlığa büründü. Ve sonra, o elimi usulca ama kararlı bir şekilde tuttu. Sanki gitmem için son bir şans veriyordu bana. Fakat ben gitmek istemedim. Kalbim kulaklarımda çarparken, o anın büyüsü bizi sardı. Ardından dudakları benim dudaklarıma değdi. Önce çekingen, nazik bir öpücükle başladı, sonra derinleşti, yoğunlaştı. Dünya bir anda yok oldu, sadece ikimiz vardık, yasak ve tutkulu bir sır gibi. İçimde ateş ve korku birbirine karıştı. Aklım durmam gerektiğini haykırıyordu ama bedenim beni ihanete uğratıyordu. Sonra dedem hafifçe geri çekildi, nefesi benim tenime değdi ve fısıldadı, "Benim odama gel." Tereddüt etmeden peşinden gittim. Merdivenleri çıkarken kafamda binlerce düşünce dönüyordu, neyin doğru neyin yanlış olduğunu ayırt edemiyordum. Ama o kapıdan içeri adımımı attığımda, geri dönüş yoktu artık. Salonun sıcaklığı yerini karanlık ve soğuk bir sessizliğe bıraktı. İkimiz yalnızdık, korumasız. O an, aramızdaki gerilim o kadar yoğundu ki, neredeyse elle tutulur hale gelmişti. Onun dokunuşları nazik ama bir o kadar da kararlıydı. Tekrar dudaklarına bastığında, vücudum yanıyordu, nefes almakta zorlanıyordum, daha fazlasını istiyordum. O an her şey o kadar canlı, o kadar gerçekti ki, içimdeki suçluluk duygusu bir an için sustu.
Dünya ikinci plana geçmişti, sadece o an ve biz vardık. Koşmak mı istiyordum yoksa hareketsiz kalmak mı? Bilmiyordum. Sadece istiyordum, istendiğimi, en azından o anda. Dedemin odasında geçen o anlar, bana hiç yaşamadığım kadar güçlü ve karmaşık duygular yaşattı. Bu akşam, hayatımın dönüm noktası oldu. Her şey değişti ve bir daha asla eskisi gibi olmayacaktı. O akşam yaşadıklarımın ağırlığıyla baş etmeye çalışırken, zihnim karmaşık düşüncelerle dolup taşıyordu. Dedemle aramızda olanlar, hayatımda hiçbir zaman hayal etmediğim bir durumdu. Ama aynı zamanda kendimi hiç bu kadar canlı hissetmemiştim. Merhaba, ben Elif, 24 yaşındayım ve küçük Alaçatı kasabasında yaşıyorum. Hayatım genellikle sakin, sıradan ve güven dolu anlarla geçerken, o gece tüm dengem altüst oldu. Dedem, benim için her zaman bir kale gibiydi, yaşlı, bilge, sıcak ve koruyucuydu. Onunla geçirdiğim zamanlarda kendimi güvende hissederdim. Ama o akşam, o tanıdık güven duygusu yerini garip bir gerginliğe bıraktı. Film izlemek için oturduğumuz koltuklar, geçmişte yüzlerce kez oturduğumuz yerlerdi ama bu kez aramızdaki hava farklıydı. Filmden çok dedemin bakışlarına odaklanmıştım. Gözleri benim üzerimdeydi ve içinde tarif edilemez bir şeyler vardı. Ellerimiz istemsizce buluştuğunda, o basit dokunuşun yarattığı elektrik beni sarsmıştı. Kalbim deli gibi atıyor, nefesim kesiliyordu. O an içimde bir korku ve merak karışımı hissettim. Ne olduğunu anlamaya çalışırken, bedenim bana ihanet ediyordu. İlk başta bunu sadece yanlış bir duygu olarak görmeye çalıştım. Çünkü dedem benim için dünyanın en güvenilir adamıydı. Ama sonra o an geldi, dudakları dudaklarıma değdi. İlk dokunuşu temas etmeyen bir rüzgar gibiydi, sonra giderek yoğunlaştı, derinleşti. Dünya o an durdu, etrafımda hiçbir şey kalmadı. Sadece ikimiz vardık, gizli, yasak bir sır gibi. İçimde bir ateş yanıyor, aynı zamanda kalbimi saran soğuk bir korku vardı. Bir yandan beynim dur diye bağırırken, diğer yandan vücudum onun dokunuşlarına karşı koyamıyordu. Dedem bana fısıldadı, benim odama gel. Tek bir saniye bile tereddüt etmeden peşinden gittim. Merdivenleri çıkarken, her adımda içimdeki karmaşa biraz daha büyüyordu. Doğru olan neydi? Yanlış olan neydi? Bu yaşadıklarım benim hayatımı nasıl etkileyecekti? Ama kapıdan içeri adımımı attığımda, artık geriye dönüşün olmadığını biliyordum.
Salonun sıcaklığı yerini soğuk ve karanlık bir sessizliğe bırakmıştı. İkimiz yalnızdık, korumasız ve aramızdaki gerilim elle tutulur hale gelmişti. Onun dokunuşları nazik ama kararlıydı, dudakları tekrar dudaklarıma değdiğinde, vücudum adeta alev aldı. Nefesim kesiliyor, kalbim hızla çarpıyordu ama aklım hala karmaşık duygular içindeydi. O gece hayatımın en karanlık ve en canlı anlarından biriydi. İçimde suçluluk, korku ve tarifsiz bir çekim duygusu vardı. Tüm bu karışık hislerle baş etmeye çalışırken, dedemin odasında geçen o anların etkisi üzerimde ağır bir yük gibi duruyordu. Biliyorum, bu yaşananlar bana ve hayatıma geri dönülemez izler bıraktı. Ama o gece her şeyin değiştiği andı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. O gece yaşananların ardından sabahın ilk ışıklarıyla birlikte kendimi bir karmaşanın içinde buldum. Gözlerimi açtığımda beynimde deli sorular dönüyordu. Neden böyle oldu? Nasıl bu kadar hızlı değişti her şey? Bu yaşananlar gerçek miydi, yoksa bir rüya mıydı? Merhaba, ben Elif, 24 yaşındayım ve Alaçatı'nın sakin sokaklarında büyüdüm. Dedemle geçirdiğim o birkaç gün, hayatımın en karanlık sırlarını saklamaya başladığım anların başlangıcı oldu. Onunla olan bağım, o geceyle bambaşka bir hal aldı. Artık bildiğim dedem değildi karşımdakisi. O akşamdan önce, dedemin evine gitmek benim için huzurun simgesiydi. Eski taş evin içindeki o kokuyu, yumuşak halıları, kitap raflarını ve duvardaki deniz manzaralı tabloları her zaman severdim. Dedem, her zaman güçlü ve güven verici bir adamdı. Ona her zaman güvenmiş, hayatımda en zor anlarda yanında bulmuştum. Ama o gece her şey değişti. Film izlerken başlayan o garip his, ellerimizin istemsizce temas etmesiyle başladı. O basit dokunuş, kalbimin hızla çarpmasına neden oldu. Sonra dudakları dudaklarıma değdiğinde, dünya bir anda durdu. Sabah uyandığımda, yüzümde hala onun sıcaklığını hissediyordum ama aklımda korku ve suçluluk vardı. Gözlerimi açtığımda dedem yanımdaydı ama gözlerindeki o derin, gizemli bakış kaybolmuştu gibi hissettim. Sanki o gece yaşananlar sadece benim kafamda dönüyordu. Ama bedenim, ruhum hissetmişti, bu gerçekti. İçimde fırtınalar koparken kendimi toparlamaya çalıştım. Kahvaltı masasında annemin yokluğunu, evin sessizliğini hissettim. O an düşündüm, bu sır nasıl saklanacaktı? Kimse bunun farkına varmayacaktı belki ama ben biliyordum. Benim için artık her şey ikiye ayrılmıştı, gündüzler ve geceler. Gündüzleri normal bir genç kız gibi davranmaya çalışıyordum. Ailemle, arkadaşlarımla gülebiliyor, dışarı çıkabiliyordum. Ama geceleri zihnim o anlarla dolup taşıyor, gözlerimi kapattığımda bile o yasak his beni bırakmıyordu.
Dedemle aramızda oluşan bu karmaşık bağ, beni hem çekiyor hem de korkutuyordu. İçimde bir savaş vardı, kalbim ona karşı bir şeyler hissediyordu ama aynı zamanda beynim bunun yanlış olduğunu söylüyordu. O sabah, kendime söz verdim, bu duygularla yalnız başa çıkmalıydım. Kimseye anlatamazdım, çünkü bu sır, ailemizi ve beni paramparça edebilirdi. Ama aynı zamanda içimde büyüyen bu yasak arzu, beni zayıflatıyor, her geçen gün daha çok esir alıyordu. Dedemin evinde geçen o gece hayatımın dönüm noktasıydı. Artık her şey farklıydı ve ben bunun etkisinden kurtulamıyordum. Gözlerimi kapattığımda bile, o anların ağırlığı omuzlarımı ezmeye devam ediyordu. Dedemin evinde geçen o gece, hayatımın en karanlık ve en karmaşık anlarından birine dönüşmüştü. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte, içimde fırtınalar kopsa da, dışarıya sakin ve normal biri gibi görünmeye çalıştım. Merhaba, ben Elif, 24 yaşındayım ve Alaçatı'nın dar sokaklarında büyüdüm. O ev, yıllardır bana güven ve huzur sunan bir sığınaktı ama artık içinde kaybolduğum bir labirent gibiydi. O gece her şey değişmişti, ben de değişmiştim. Dedemle aramızdaki o yasak bağ, gün geçtikçe daha da güçleniyor, beni kendine çekiyordu. Gündüzleri sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalışıyordum. Arkadaşlarımla buluşuyor, kahkahalar atıyor, hayatımın normal akışına devam etmeye çalışıyordum. Ama geceleri, o evin sessizliğinde, zihnimde o anların yankıları çınlıyordu. Onun bakışları, dokunuşları, dudaklarının sıcaklığı. Hepsi içimde bir yangın gibi yanıyordu. O akşam, yine dedemin evinde kalıyordum. Ailem şehir dışında olduğu için birkaç gündür yanındaydım. Akşam yemeğinden sonra, salonun eski koltuklarında oturduk ve televizyonu açtık. Komik bir film seçtik, gülmek istedik, rahatlamak. Ama film ilerledikçe dedemin gözleri bana kaydı. İlk başta bunu fark etmedim, belki de görmek istemedim. Ancak ellerimiz yine istemsizce birbirine değdi. O an zaman durdu, kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Dudaklarımdan yayılan o hafif titreme, içimdeki fırtınanın dışa vurumuydu. O an, her şeyin yanlış olduğunu biliyordum ama bedenim beni aldatıyordu. Gözlerimi kaçırmak istedim ama onun derin bakışları beni esir aldı. Oda karanlıktı, sessizlik içindeydik ama aramızdaki gerilim neredeyse elle tutuluyordu.
Dedem yavaşça elimi tuttu, bu sefer kaçamadım, istemedim de. Kalbim deli gibi atıyor, nefesim kesiliyordu. Sonra, o ani ve beklenmedik hareket yine gerçekleşti. Dudakları dudaklarıma değdi, bu sefer daha derin, daha kararlı bir öpücük. İçimdeki çelişki büyüyordu, korku ve arzu birbirine karışıyordu. Zihnim dur, diye bağırırken, bedenim onun dokunuşlarına karşı koyamıyordu. O an, dünyadaki her şey silindi, sadece o ve ben vardık. Dedemin fısıltısı, benim odama gel, cümlesi kulaklarımda çınladı. Merdivenleri ağır adımlarla çıktım, içimde kopan fırtınayla. Kapıyı açtığımda karanlık ve soğuk bir oda karşıladı beni. Ama içindeki gerilim, sıcaklığıyla beni sardı. Onun dokunuşları nazik ama güçlüydü. Dudakları tekrar dudaklarıma değdiğinde bedenim yanıyordu. O anda suçluluk ve arzunun o karmaşık dansı içinde kayboldum. Bu gece hayatımın en büyük sınavlarından biriydi ama ben henüz bunun farkında değildim. O anların içinde kaybolduğumda zamanı ve mekanı tamamen unuttum. Dedemin odasında, ağır perdelerin arkasında sanki dünya durdu. Sadece nefes alışlarımız, kalp atışlarımız ve aramızdaki gerilimin sessiz yankısı vardı. Merhaba, ben Elif, 24 yaşındayım ve Alaçatı'nın sakin sokaklarında büyüdüm. O ev, yıllarca benim için güven ve huzurun simgesiydi. Ama o gece, her şey başka bir boyuta taşındı. Dedemin elleri tenime dokunduğunda, hem korktum hem de istemsizce bedenim onun sıcaklığını aradı. Gözlerimi kapattım ama içimde kopan fırtınayı bastıramadım. Onun dudakları dudaklarıma değdiğinde, düşüncelerim bulanıklaştı, sadece duyularımın esiri oldum. O an, yasak ve tehlikeli bir oyunun içinde olduğumuzu bilsem de, kendimi durduramadım. Karanlık odada zaman adeta yavaşlamıştı. Dışarıdaki rüzgarın sesi, perdelerin hafifçe dalgalanışı, hepsi ardında kalmıştı. İkimiz, sadece birbirimize odaklanmıştık. Onun teni, nefesi, dokunuşları, hepsi beni sarmış, esir etmişti. Kalbim deli gibi çarpıyor, aklım karmaşık düşüncelerle doluyordu. Korku, suçluluk, arzu ve çaresizlik birbirine karışmıştı. Bir yandan bu yaşananların yanlış olduğunu biliyordum. Dedem, benim için bir baba figürüydü, hayatımda vazgeçilmez biriydi. Ama diğer yandan, bu yasak bağ beni kendine çekiyordu. İçimde bir savaş vardı, kalbim ve beynim birbirine karşıydı. Onunla geçirdiğim her an, bu çatışmayı daha da derinleştiriyordu. O gece dedemin odasında geçen o vakit, benim için bir dönüm noktasıydı. İçimdeki karmaşa ve duygular o kadar yoğundu ki, adeta bir fırtınanın içinde gibiydim. O anın etkisi altında, ne yapmam gerektiğini bilemiyordum.
Ama bir şey kesindi, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Gecenin sessizliğinde dedemin fısıldadığı kelimeler hala kulaklarımdaydı. Burada güvendesin, demişti. Ama ben kendimi ne kadar güvende hissediyordum. O andan itibaren hayatımın en karanlık ve en karmaşık dönemine adım attım. Duygularım, düşüncelerim ve korkularımla baş başa kalmıştım. Bu yasak sır, beni hem esir almış hem de özgürleştirmişti. Ama bu özgürlük, ağır bir bedel taşıyordu. O gecenin ardından içimde kopan fırtınalar, hayatımın her köşesine sinsice yayıldı. Dedemle yaşadıklarımızın ağırlığı, zihnimde durmaksızın yankılanıyordu. Merhaba, ben Elif, 24 yaşındayım ve Alaçatı'nın sakin sokaklarında büyüdüm. O ev, yıllarca huzurun ve güvenin simgesi olmuştu benim için, ama şimdi, orası benim için karanlık bir sırlar labirentine dönüşmüştü. Yaşananlar ne kadar gerçek olsa da, zihnimde bir türlü kabullenemiyor, her an neden sorusunu kendime soruyordum. Her şeyin başlamasına neden olan o akşam, artık hayatımda dönülmez bir yolun başlangıcı olmuştu. Dedemle aramızda oluşan yasak bağ, hem beni büyülüyor, hem de derin bir suçluluk ve korku hissi yaratıyordu. İçimdeki bu karmaşık duygularla başa çıkmak neredeyse imkansızdı. Onunla geçirdiğim o geceler, beni hem esir alıyor hem de beni kendimden uzaklaştırıyordu. Olayların ardından içimde büyüyen suçluluk duygusu, beni yavaş yavaş tüketiyordu. Ancak aynı zamanda o yasak bağın çekiciliği, beni ondan uzaklaşmaktan alıkoyuyordu. Duygularımın çelişkisi, her geçen gün biraz daha derinleşiyordu. Dedemle aramızdaki bu gizli ilişki, beni kendi içinde tuhaf bir ikileme sürüklüyordu. Kendime defalarca sordum, bunu durdurmalı mıydım? Yoksa istemediğim halde mi devam ettim? Ama cevaplar hep karışıktı. İçimde hem kaçma, hem kalma arzusu vardı. Dedemle geçirdiğim zamanlarda, kendimi hem güvende hem de tehlikede hissediyordum. Bu karmaşık hisler arasında sıkışıp kalmıştım. Bu olayların ardından, hayatımda hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Her gece dedemin evindeki o anların görüntüleri zihnimde dönüyor, beni hem büyülüyor hem de korkutuyordu. Bu yaşananların ağırlığı, ruhumda derin yaralar açmıştı. Ama en çok da onların nasıl sonlanacağını bilememek beni yıpratıyordu. Bu yasak ve karmaşık ilişki bana ne getirecekti? Nerede bitecekti? Ve en önemlisi, ben ne kadar dayanabilecektim? İşte tüm bu sorular, beni geceleri uykusuz bırakıyordu. Olayların içinde kaybolmuşken, hayatın beklemediğim bir anda bambaşka bir yön alacağını asla tahmin edemezdim. Merhaba, ben Elif, 24 yaşındayım ve Alaçatı'nın dar sokaklarında büyüdüm.
Dedemle aramızdaki o yasak bağ, artık sadece gizli bir sır olmaktan çıkıp, hayatımı tamamen değiştirecek bir sır perdesi haline gelmişti. Ancak, her karanlık sır gibi, bizimkisi de beklenmedik bir dönemece girecekti. Bir gece dedemin evinde yine aynı kasvetli havada sohbet ederken, kapı aniden çalındı. Bu beklenmedik ziyaret, içimde bir korku dalgası yarattı. Kapıyı açtığımda karşıda hiç beklemediğim biri duruyordu. Yakın aile dostumuz, aynı zamanda dedemin eski iş ortağı olan Murat Bey. Gözlerinde hem şaşkınlık hem de bir tür soru işareti vardı. O an, içimdeki gerginlik daha da tırmandı. Murat Bey'in gelişi, yaşadığımız gizli dünya için büyük bir tehdit olabilirdi. Murat Bey, dedemle uzun yıllardır tanışıyordu ve aile arasında saygı gören biriydi. Onun varlığı, dedemle aramızdaki sırların ortaya çıkması anlamına gelebilirdi. Ama daha da şaşırtıcı olanı, Murat Bey'in dedemin evinde kalmak istediğini söylemesiydi. Bu, benim için tam bir kabustu. Dedemle aramızdaki o karmaşık bağ, artık gizli kalamayacak mıydı? Her şey gözler önüne mi serilecekti? O gece, kalbim deli gibi atıyordu. Dedem yüzünde alışılmadık bir ciddiyetle Murat Bey'i karşıladı. Aralarındaki konuşmalar, benim duyabileceğim türden değildi ama ortamda bir gerginlik vardı. İçimde büyüyen korku, bu beklenmedik ziyaretin hayatımızı nasıl altüst edeceğini düşündürdü. Murat Bey'in gelişi, bizim gizli dünyamızın sonu olabilir miydi? Kendi kendime acaba bu sır nasıl ortaya çıkacak? Dedem ne yapacak? Ben ne yapacağım, diye sordum. İçimdeki endişe ve korku, her geçen saniye büyüyordu. O gece hayatımın belki de en kritik anlarından birine doğru sürüklendiğini hissettim. Murat Bey'in gelişi her şeyi değiştirecekti ama nasıl, henüz bilmiyordum. Ve o an, yaşanacakların sadece başlangıcıydı. Murat Bey'in beklenmedik gelişi, hayatımızda adeta bir deprem etkisi yarattı. Merhaba, ben Elif, 24 yaşındayım ve Alaçatı'da yaşayan sıradan bir genç kızdım. Oysa şimdi, dedemle aramızdaki yasak sır, Murat Bey'in varlığıyla birlikte çok daha karmaşık ve tehlikeli bir hale gelmişti. Kapıdan içeri adımını attığı andan itibaren, evdeki atmosfer tamamen değişti, sessizlik, yerini gerilime ve belirsizliğe bıraktı. Murat Bey, dedemin odasındaki eski sandalyeye oturduğunda, gözleri dedem ve benim üzerindeydi. Sanki bir şeylerden haberdarmış gibi, ama ne olduğunu tam olarak bilmezcesine bakıyordu. Dedem ona karşı soğuk ve mesafeli davransa da, aralarındaki geçmişin ağırlığı hissediliyordu.
İkisi arasında geçen kısa bir konuşmayı duydum. Kelimeler gizemli ve anlam yüklüydü. O an, benim içimde bir korku fırtınası koptu. Murat Bey, bizim sırrımızı öğrenmiş olabilir miydi? Ya da en azından bir şeylerden şüpheleniyor muydu? Gece ilerledikçe Murat Bey'in evde kalma isteği dedemi zor durumda bırakıyordu. Dedem, ona misafirperver davranmaya çalışsa da, yüzündeki endişe ve gerginlik saklanamıyordu. Ben ise odama çekilip, yaşananları düşünmekten kendimi alamıyordum. Murat Bey'in gelişi, bizim gizli dünyamızın kapılarını aralamış gibiydi. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ertesi gün, dedemle aramızda geçen kısa ama anlamlı bir konuşma oldu. Elif, dedi, sesi titrek ve kararsız, bu durumun bizi nasıl etkileyeceğini bilmiyorum. Ama seni korumak için elimden geleni yapacağım. Bu sözler, içimde hem bir rahatlama hem de derin bir endişe yarattı. Dedemin yanında olmam gerekiyordu, fakat bu sırların ağırlığı altında ezilmekten korkuyordum. Murat Bey'in gelişiyle başlayan bu yeni dönem, hayatımda hiç beklemediğim bir gerilimin fitilini ateşlemişti. İçimdeki çatışmalar, artık sadece benim içimde kalmıyor, dışarıdaki dünyaya da yansıyordu. Dedemle aramızdaki yasak bağ, artık sadece gizli bir sır olmaktan çıkmış, büyük bir tehlike haline gelmişti. Ve ben, bu tehlikenin ortasında çaresizce savruluyordum. Murat Bey'in gelişiyle başlayan o karanlık dönem, adeta hayatımın en yoğun fırtınasına dönüştü. Merhaba, ben Elif, 24 yaşındayım ve Alaçatı'nın dar sokaklarında büyüdüm. Dedemle aramızdaki yasak bağ, Murat Bey'in varlığıyla birlikte bir kabusa dönüştü, sessizlik ve gizem içinde ağır bir yük haline geldi. Evdeki her adım, her bakış, her kelime artık bir anlam taşıyordu. Gerginlik o kadar yoğundu ki, nefes almak bile zordu. Murat Bey'in kalışı, evin atmosferini tamamen değiştirmişti. Dedemdeki endişe ve huzursuzluk gözlerime yansıyordu. Murat Bey ise, soğuk ve mesafeli tavrıyla adeta bir gölge gibi evin içinde dolaşıyor, bizi izliyordu. Onun varlığı, dedemle benim aramdaki o hassas dengeyi sarsmış, kırılgan ipleri kopma noktasına getirmişti. Her gece yan odadan gelen fısıltılar, kapı aralıklarından yakalanan bakışlar, içimdeki korkuyu büyütüyordu. Bir gece dedem odama geldiğinde yüzünde alışılmadık bir sertlik vardı. Gözlerindeki o derin bakış, beni hem korkuttu hem de çaresiz bıraktı. Elif, dedi, sesi soğuk ama kararlı, artık daha fazla saklayamayız. Gerçekler gün yüzüne çıkacak. Bu sözler, içimdeki tüm umutları paramparça etti. O an anladım ki, kaçış yoktu, sırlarımızın ortaya çıkması an meselesiydi. Yaşananların ağırlığıyla boğuşurken, kendimi neredeyse kaybetmek üzereydim.
İçimdeki suçluluk, korku ve arzunun karışımı bana nefes aldırmıyordu. Dedemle aramızdaki o yasak bağ, artık sadece bizim sırrımız değildi, tehlike kapımızdaydı. Her an her şey açığa çıkabilir, hayatımız darmadağın olabilirdi. Ama en büyük soru hala cevapsızdı: bu kabustan nasıl kurtulacaktık? O gece hayatımın en karanlık anlarından birindeydim. Kendi içimde savaşırken, dış dünyada da fırtınalar kopuyordu. Dedemle aramızdaki o tehlikeli bağ, şimdi artık bir bomba gibi üzerimizdeydi. Ve ben, bu patlamanın tam ortasında, sessizce bekliyordum. Gerçekler nasıl ortaya çıkacaktı? Ve ben bu fırtınadan sağ çıkabilecek miydim? Bütün umutlarım, o karanlık gecede sanki soluyordu. O karanlık gecede, hayatımın en büyük sırrı artık sır olmaktan çıkmak üzereydi. Merhaba, ben Elif, 24 yaşındayım ve Alaçatı'da yaşayan, hayatın karmaşasında kaybolmuş bir genç kızım. Dedemle aramızda yaşanan yasak bağ, Murat Bey'in gelişiyle birlikte tüm sır perdelerini yırtıp atacak kadar güçlü bir fırtınaya dönüşmüştü. Evdeki sessizlik, her an patlayacak bir bomba gibi gergindi. Dedemle aramızdaki o yoğun ve tehlikeli bağ artık gizlenemiyordu. Murat Bey'in varlığı, bizim karanlık dünyamızın kapılarını ardına kadar açmıştı. Her an, her kelime, her bakış, sanki o sırların açığa çıkmasını bekliyordu. İçimde büyüyen korku, suçluluk ve çaresizlik dalgası, beni boğarken, dışarıdaki dünya gittikçe daha da uzaklaşıyordu. O gece dedemle son kez yüzleştiğimiz an geldiğinde, gözlerindeki kararlılık ve acı beni derinden sarstı. "Elif," dedi, sesi çatırdıyor, "artık kaçış yok. Bu sırrı saklamaya devam edemeyiz. Gerçekler ortaya çıkacak ve biz hesap vereceğiz." O an, içimde bir kopuş yaşandı. Hem korku hem de bir tür kabullenme vardı. Ama en çok da gelecekten duyduğum büyük bir belirsizlik vardı. Kapıdan dışarı adım attığımda, gece hava soğuktu ama içimdeki fırtına daha da büyümüştü. Hayatımın en karanlık ve en karmaşık dönemini geride bırakmaya çalışıyordum. Ama aslında yeni bir başlangıcın eşiğindeydim. Dedemle aramızdaki o yasak bağ, hayatımı sonsuza dek değiştirmişti ve ben bununla nasıl başa çıkacağımı bilmiyordum. Şimdi tüm bu yaşananların ardından geriye sadece bir soru kalıyor: bu sır, hayatımı nasıl şekillendirecek? Dedemle aramızdaki o karmaşık bağın sonu ne olacak? Ve ben, bu labirentin içinden çıkabilecek miyim? Bu soruların cevabını henüz bilmiyorum. Ama bir şey kesin, bu hikaye burada bitmedi. Çünkü hayat, en beklenmedik anlarda, en derin yaralarımızı ortaya çıkarır ve biz onlarla yüzleşmek zorunda kalırız. Sizce benim yolum nereye varacak?